Nerede sinek?
Neredesin sen?
Ala ala.
Allah Allah. <laughs>
Deniz, sineği bir bulsana bize.
Nerede sinek Deniz? Bak anlıyor çocuk ya çekildiğini. Allah Allah. Bak sinek nerede Deniz?
Nerede dede?
Dede ne yapıyor?
Ne yapıyor dede?
Gel Allah Allah. Allah Allah nerede?
Ala ala.
Allah Allah nerede bu sinek? Allah Allah. Nerede bu sinek? Allah Allah. Ha? Nerede bu sinek? Allah Allah. Hadi. Çağır gel sinek gel.
Konuşmaz ki.
Gel sinek gel gel gel. Sen yapma işaret oldu. Gel sinek. Allah Allah. <laughs>
Vay.
Allah Allah. Nereye gitti bu sinek? Allah Allah. Nereye gitti bu sinek?
Allah Allah.
Attı çorabı kaçtı sinek.
Allah Allah. Sinek gitti. Allah Allah.
Hadi tişörtünü çıkar.
Ben giydirdim, çıkarttım giydirdim.
Sen de. Don't you see?
Allah Allah dedi.
Ala ala. Ala ala.